İyi akşamlar, hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Nasılsınız diyelim hemen.
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok şükür. Heyecan var mı? İlk defa Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz.
Evet, vallahi heyecan yok desem yalan olur. Var. Yani ayda 15-20 konser yapıyoruz. Artık biraz daha işimiz kolaylaştı, daha da tecrübeli olduk. Ama burası sanki ilk defa sahneye çıkacakmışım gibi heyecanlıyım. İnşallah güzel geçer.
İnşallah diyelim.
Nasıl bir konser olacak peki? Bu sahne biraz diğerlerinden daha farklı.
Evet.
Gerçekten ayda 15-20 konser veriyorsunuz ama sizin için önemi ve farkı nedir?
Evet. Ya önemli bir farkı zaten Bostancı benim için çok özel bir yer. Hayallerimin arasında olan bir yer. Ve İstanbul'da olması, yakın arkadaşlarımın da ailemin de olduğu bir konser olduğu için ayrıca benim için heyecan ve mutluluk verici.
Bir fark olacak mı peki dinleyici için?
Yani aslında çok bir farklılık yapmadık. Aslında düşündük dansçı vesaire koysak mı diye ama orkestramız zaten oyun havalarında dans ediyor. O yüzden ihtiyaç duymadık. Onun dışında bugün tek gitarla bir şarkı yapacağım. Tıpkı eskiden YouTube'da yaptığım gibi. Öyle bir sürprizimiz olacak. Başka da farklı bir şey yok.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor?
Bunların dışında hep işte yollardayız, konserler var. Şehir şehir geziyoruz. Geçen Avrupa turnemiz vardı. Onu yaptık, geldik. Onun dışında evle stüdyo arası gidip geliyorum sürekli.
2021 nasıl geçti peki sizin için? Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi 2021 geçen senelere nazaran biraz daha az şarkı çıkarttım. Çünkü bahsettiğim gibi konser yoğunluğundan pek fazla konsantre olamadım şarkılara. Gayet güzel geçti. Bol konserli, bol şarkılı. Ama 2022'de daha üretken bir yıl olacağına inanıyorum hayırlısıyla.
Peki birçok başarılı şarkıya imza attınız ama mesela sizin için bu şarkılar arabesk diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Bunu çok mutlulukla da söylüyorum. Çünkü arabesk bizim DNA'mızda var. Türk halkının da bence DNA'sında var. Ben de zaten bizzat arabesk şarkılarla büyüdüğüm için bunu yaptığım müziğe yansıtmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Yeni bir albüm gelecek mi yoksa bu şekilde mi devam edecek single gibi?
Şu anlık tek tek ilerlemeye çalışıyoruz. Aslında çok da şarkı birikti. Belki de önümüzdeki yıl içerisinde belki sürpriz bir albüm yaparız. Belli de olmaz benim sağım solum.
2022'den beklentileriniz ve planlarınız var mı peki?
Yine bol şarkılı, bol konserli geçmesi, en önemlisi sağlıklı bir şekilde geçmesi. Gerisi hallolur diye düşünüyorum.
Nerede karşılayacaksınız 2022'yi mesela? Hani var mı bir konser?
Kayseri'de olacağız. Kayseri'de bir otelde konser vereceğiz. Yılbaşını orada geçireceğiz.
Hayatınızda birisi var mı peki?
Birinde hayatım var. Diyeyim, demeyeyim ya da.
Eskide kalmış bir şey mi?
Bunu yok, bu cevabı başka programda da sorulmuştu. Böyle bir cevap vermiştim. Yani ben özel hayatımı çok fazla yansıtmayı sevmiyorum. Gözünde de yaşamayı sevmiyorum açıkçası. O yüzden hani olsa da olmasa da pek bunu paylaşacağımı düşünmüyorum açıkçası.
Peki evlilik sizin için ne ifade ediyor? Mesela genelleştirelim biraz soruyu.
Hı hı. Evlilik tabii çok güzel bir şey. Özellikle çocuk ben çok istiyorum. Ama inşallah ilerleyen yıllarda hayırlısıyla. Kısmet yani, bu biraz bence plansız gelişen bir şey. Plan olan bir şey değil.
Aileden böyle bir istek var mı peki? Evlen artık, çoluk çocuğa karış gibi.
Aileden yok, yok, yok. Yok, şu anlık yok ama 2-3 seneye ufak ufak başlarlar diye düşünüyorum.
Başlar mı?
Öyle hissediyorum yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi sahneler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Bitmişim, sağım solum içim dışım yalan. İçmişim, biraz sarhoşum dönüyor başım aman. Gitmişim, alıp başımı çok uzak diyarlara itmişim, kendi kendimi değil uçurumlara. Bir hesabım yok senle, olamaz mısın benle? Nerede olan düşlerimde var derler. Kavurur ateşin kaderime bak, savurur sağa sola can evime bak. Bütün oyunlar aleyhime bak, yakal ya da bırak beni yak.